Çalışmakta olduğum firmada doğum sebebiyle ayrıldım. Sonra eşimle karar verdik. Genç Çiftçi Projesi'ni duyduk. Eşim geldi bana anlattı. Zaten ya evliliğimiz boyunca istiyorduk böyle bir şey. Eşim istiyordu ama sürekli böyle bir erteleme durumu vardı. Ondan sonra tamam dedik biz de. Başvurduk. Kolay olmadı, zorlukları oldu 9 sene içinde ama istediğimiz için çaba da verdik. 2016 yılında başvurduk Genç Çiftçi Projesi'ne. 6 tane hayvanımız geldi. 6 hayvanla başladık. Küçük bir işletmemizle başladık. Sonra orası yetmedi çok şükür. Karşı taraftaki ahırımıza devam ettik. Orası da yetmedi çok şükür. Sonra buraya burayı aldık, burayı kurduk. Böylelikle büyüdük yani. Hedefimiz 500 kapasiteyi çıkartıp bu işleri işte ülke ekonomisine eee katkıda bulunmak. İlçe tarımın eee bizi sağlık e, şeyinde hayvanların sağlığında işte koruma ile ilgili bir programları var. Kursları var. Onlara katılıyoruz. Onların uyguladığı bir eee iğne aşılama, şeyde, aşı, aşılama şeyleri var. Onlardan yararlanıyoruz. E, Alet ekipman şeylerinde başvurularını bu ilçe tarıma yapıyoruz. Kaşıma fırçaları ee, falan. Bunlar işte eğitimler veriyorlar bizlere. Onların dediği doğrultuda da gidiyoruz. İşte 6 tane hayvanla başladık 2016 yılında. Emekle işte 220 sayısına kadar da ulaştık. Ee, gençlerin Ben bu şekilde Bu işlere girmesini istiyorum. Bayanların özellikle e, Bu şekilde Bu işlere yönelmesini istiyorum. Bu devlet kurumlarımızın Ziraat Bankası'nın verdiği çiftçilere çok büyük bir Sütlasyonlu krediler var. Onlardan e, O şeylerden yararlanmalarını istiyorum. E, bence Çok Yararlı olur. Hani hayvana Türkiye'nin ihtiyacı var. Ette bir açımız var. İşte e, buraya kurduk. Çok da mutluyuz. Gençlerin özellikle işte kurslara gidip araştırıp e, hayvancılığı yapmalarını çok istiyorum. Gerçekten önemli bir, bir, açık var yani çiftçilikte. Bence çok mutlu olurlar. Çok da kazançları da çok güzel olur. Gençlerin araştırmasını istiyorum. Yani devletimizin de bu konuda çok büyük destekleri var. Bunlardan yararlanıp her şeyin çok kolay olacağına inanıyorum. Yeter ki araştırsınlar, eğitimlere katılsınlar. Biz işimizden çok mem memnunuz.